Son gün geldi, yazılılar da geldi ama hiç endişelenmiyoruz, panik yapmıyoruz ve güzel bir planla inşallah sınavlarımızdan güzel sonuçlar alıyoruz. Arkadaşlar, yazılılarla alakalı çok güzel bir haberimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı senaryoları, öğrenme çıktılarını yani örnek soruları yayınladı. Dolayısıyla gelişigüzel çalışmamıza, özgüvensizlik yapmamıza ve tabii ki de kopya çekmemize asla ve asla gerek yok. Ne yapacağız? Planlarımızı yapacağız. Zaten bizler 10. sınıfta 1. dönem 1. yazılı kampımızda kimya, edebiyat, matematik, coğrafya, biyoloji, fizik, tarih tüm dersleri sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın senaryolarına ve örnek sorulara uygun bir şekilde konu anlatımını hazırladık. Mutlaka bu videoları izleyin. Soruları dikkatli bir şekilde izlediğinizde, çözümlerine baktığınızda konuları çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz. İzlerken de mutlaka yazı notlarından tekrarlarınızı, altı çizmeleri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Burada çok önemli, sınav anında yani sınav öncesinde etrafınızda böyle kıl tipler, korkutan tipler görebilirsiniz. Zor olacak, hoca zor soruyor, fizik zormuş, kimyacı bırakıyor. Böyle şeylere İnanmayın. Çalışan kazanır, elması kızarır. Sınavınız ilk dersi erkenden gidin. Arkadaşlarınızdan bilgi toplayabilirsiniz. Karşılıklı soru cevap yöntemiyle çalışmalar yapabilirsiniz. Bilhassa bilhassa öğrenmeniz gereken, ezberlemeniz gereken bilgilerde şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Diyelim ki tarihte ya da coğrafyada ya da edebiyatta bilgileri okuyun arkadaşlar. Okuduğunuz ses kaydını da dinleyerek uyumaya çalışın. Yani diyelim ki sıfatları anlattınız kendinize, ses kaydı aldınız. O ses kaydını dinleyerek uyuduğunuzda veyahut da dinleyerek işte dinlendiğinizde, hem dinliyorsun hem de dinleniyorsun. Gözlerini kapattın, bunları dinliyorsun. Uyuya bile kalsanız bilgilerin belli bir kısmının hafızanıza yerleştiğini bilim insanları söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar en güzel çalışma yöntemi birincisi yazarak çalışmaktır. Bilgileri yazmak. İkincisi de kendi sesinden aldığın notları dinleyerek çalışmaktır. Tabii ki başka bir yöntem de var. O da karşılıklı birbirinize konuları anlatmak. Yani diyelim ki fizikte ilk iki üniteden sorumluysanız birinci üniteyi siz arkadaşınıza anlatırsınız. İkinci üniteyi arkadaşınız size anlatır. Bu da güzel bir çalışma yöntemidir. Ancak hocam şu anda kimseye <laughs> güvenemiyorum, kendim çalışacağım diyorsanız bu ses kaydı yöntemini ve yazma yöntemini uygulayabilirsiniz. Ve öğrenmeniz gereken bilgileri mutlaka renkli kağıtlarla odanızın duvarlarına asmalısınız arkadaşlar. Bu da güzel bir çalışma yöntemidir. Neden? Çünkü bilgi önünüzde durduğu zaman hafızanızdan çıkmaz, hafızanıza yerleşir. Ve sınav başladığında asla zor sorulara ısrarla bakmıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bazen hocalar ilk soruları zorlayıcı sorabilir. Hemen atlıyoruz o soruları. Önce kolay normal soruları yaparak, yani bildiğiniz sorulardan başlayarak yapamadığınız soruları ikinci tura sakladığınızda sınavınız da çok güzel geçecektir. Hepinize yazılarınıza başarılar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.